Evet tabi, heh, ses de geldi.
Tamam. Alo.
Alo.
Hah, tamam. Sesin geliyor burada.
Tamam. Ben bu arada yarım saattir falan madendeyim. Kayıttaydım o madende olduğum kısımda. Ben bu Survival'ı oynarken videoyu da alacağım. Çekeyim.
Tamam. Şey ya. O Ocak, Şubat, Mart.
Şunu ben bir... Ya.
Şuraya gitsem mi acaba?
Heh, öl lan tavuk. Anam, kendimi de yaktım.
Geçmiş olsun.
Oh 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 oh.
Ölmezsem çok iyi olur.
Ben kendimi de yakıyorum ya.
Kendini kızarıp kızartıp yiyen ilk adam.
Olabilir valla, açım, onu bile yerim.
Aa, iskelet
Oğlum sen set yapmadan önce keşke şey yapsaydın.
Kalkan, kalkan. Değil mi?
İşte.
Bir dakika.
Daha mantıklı olurdu.
Bir de çıkmayı da beceriyor şerefsiz. Şerefsiz.
Videodayım abi da yaş kısıtlaması yedirtme bana.
Tamam.
Devi.
Aa!
<laughs> Ses uyu. Ses uyumu. Anam.
<laughs>
Yine kendimi yaktım.
Kendisini yakabilene helal.
Aa tabi. Veya ocakta daha önce kendini yakanlar video şu an like attı.
<laughs> Hemen gelip like atmalıyım.
Yaktın mı?
Evet.
Ben hiç yakmadım kendimi. Yine gel.
Ben bir kere mumla oynuyordum. Çok eskiden.
Mumla oynamak.
Sonra
Al. Mumla oynanılır. İhi.
sonra bir anda elim yandı.
<laughs> Neden acaba mumu?
<laughs> Neden acaba ya?
Neden acaba? O ateşle mi oynuyorduk sanki?
Ateşle oynamayın arkadaşlar. Yoksa eliniz yanar.
Ben bu köyü yakacağım.
Yakıcı adam.
Biftek. Ama küçük inek. İnek.
Aa,
Yavrusu çekil. Çekil. Seni yakmak.
yavru, yanlışlıkla yavruyu kesmeyelim. Yazıktır günah.
Ya. Yavru sen niye yandın?
Ya salak yavru. Neyse Java'daki hayvanlar akıllı. Boş ver.
Heh ya, ölmedi iyi var. <laughs>
Suya giderler ya. Java'dakiler akıllı.
O kadar değil.
Ama Bedrock'takiler zeki.
Oğlum bazen ben şey yapıyordum ya. Canilik aklıma geldi. Minecraft ilk oynamamdan bir hafta sonraydı. Bak inekleri yakıp yakıp suyun tek blokluk bir tane su yapmıştım.
Aa.
Onun önünde böyle 360 derece dönmelerini izliyordum. Yakıp.
<laughs>
Caniydim o sırada.
Creeper.
Of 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 of.
Creeper lütfen abi.
Valla burada hayvan cenneti var.
Şimdi düştüğüm yere üstünden geçip düşersem düşmüş olurum ve ölmüş olurum. İskelet var.
Evet tavuğun önünde tavuk yiyorum.
Wow, zombi var. <laughs> Ya benim arkadaşım nerede? En son bir geziye çıkmıştı ama şu an yok. Abi sen gördün mü?
Ben o başarımı aldım mı bilmiyorum. Gel.
Oh.
Ya oha.
Bir ara.
<laughs> Bu inekler dodge atıyor.
Oha! Öldüğüm yeri buldum. Çok rastgele oldu.
Bir şey diyeyim mi? Bu inekler çok akıllı. Dodge atıyorlar.
<laughs> Son Java hayvanları işte.
<laughs>
Bedrock öyle mi?
Oha oha, ateşe 3 defa dodge attı adam. Adam dediğimde tavuk.
<laughs> Oğlum Matrix'te bu kadar doj atmıyorlar ama.
<laughs> Ben de Matrix izlemedim bu arada.
İnşallah ölmem. Bir bloktan düştü. Deyip de ölmem yok mu?
Zombi mi? Ne yapayım?
Ya öldüm yeri kaybettim. Oh yeah. Oh yeah. Bu da atlarsam kesin ölürüm.
Çakmağı bir kaldıralım hocam. Çakmakla işimiz yok. Gazı bitiyor.
Bismillah. Oğlum Doors mu oynuyoruz?
<laughs> Ben doğrusu şu ana kadar hiç oynamadım ha. Çok abi oynama.
Nasıl oyun?
Bir kere Hasan'la oynayayım dedim. İkinci odada öldüm. <laughs>
<laughs>
O da nasıl biliyor musun? Ben kardeşine vermiştim. O kazayla E'ye basmış. Haberimiz yok. Dolabın içinde kalmışım.
Ha.
Ben de olsa yemek yiyorum. Şansa bak.
Aa yok artık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun Batu?
Aa.
Ne yapayım işte.
Tamam. Evet, akşam olmak üzere, harika. Ben şurada bir tane köy şey yatmadığı için şu.
Geliyorum ben.
Ay, 2 saat sonra. Banana Man. Harika. Bir kişi daha geldi. Ya ben dayanamıyorum. Bu sefer katayım. Mahsuru görün. Tut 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 tut. Banana Man. Dur bakayım. Aa, düştü. <laughs> Okey. <laughs> Banana kendini öldürsene, o da tamam diyor direkt.
Aleyküm.
Alo.
Aleyküm selam.
Kanka arkadaşım burada, Ramazan ismi.
Tamam. Öldü hadi.
Aha öldüm.
Tamam dur, neredesin? Yeniden doğ de.
Aa, Ramazan da burada. Ramazan'la aynı yer.
Bir dakika.
Senin karakterin oldu banana nerede?
Buradayım burada.
Aa dur, gördüm sizi.
Şş, alo.
Bak. <laughs> Bak banlarım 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 banlarım.
Tamam dur dur, yapma yapma.
Banlarım ben bunu ya. Bir dakika ben şimdi.
TP'lesene bizi ya çaktırmadan. Çaktırmadan TP.
Arkadaşlar durun şimdi, ben sizi kendinizi öldürün dediğimde.
Ben acıktım, eşek yiyeceğim.
Arkadaşlar ben kendinizi öldürün dediğimde öldürün.
Yayında mıyız?
Kardeşim demir var bizde. Bizde demir var
Evet.
Yayında mıyız?
yani.
Yoksa yani yayın mı yoksa direkt video mu?
Demir.
Video video. Kanalım var.
Aynen, ben bunun bir keresinde kanalına Roblox videosu çekmişti. Onunla katılmıştım.
Aynen. Tat tat.
Ben yendim ama bütün şarkıları ben yendim, sonunda o yendi.
Evet. O Ballistic Retrospective Remix'te abi kazandım. Şimdi öldürün bir kendinizi.
Oo!
Evet. Şimdi eğer uzun bir tane direk görüyorsanız böyle en ucu tahtadan.
Ah. Dur dur. Mendil var lan burada, tövbe. Bu arada kanka sen facecam sen hiç facecam'le bir video yaptın mı?
Yo.
Yap.
Kendimi öldürdüm.
Kanka benim facecam'imi eklesene lan, nasıl olur videona?
Allah.
RTÜK var kanka, RTÜK.
RTÜK RTÜK olsun ama öyle bir RTÜK.
Oğlum ben sizden daha hızlı gidiyorum, bu ne?
Kanal ismi ne?
<laughs> Taş köy işareti, köy köy.
Kendi Discord adıyla aynı bu kanalın ismi.
Direkt işaret bu. Buradan dümdüz ilerleyince herhalde köy ilerideydi. Ya eğer ben yanlış hatırlamıyorsam.
Ben bir
Yanlış hatırlıyorsam location çekeceğim.
Ben şöyle bir tane odun kazayım, ondan sonra geliyorumdur. Ben bir iki tane odun kazayım şuradan hemen. 2 dakikada.
Tamam.
Çimber var mı plugin olarak?
Oğlum köyde daha hızlı kasarsın.
Plugin tuberi var mı?
Hı?
Dynamic Lights ne?
Ha.
Dynamic.
O var.
Dynamic Lights ne?
O bak işte, evet bakın şurada solda, çaprazda. Sol çaprazdaymış.
Lan lan.
Yemek lazım bana, yemeğim yok. Yani koşamıyorum.
Benim de yemeğim yok. Beni yeme sakın.
Gel ben seni yiyeceğim, şöyle keseyim bir parça.
Aa, ne gördüm bu arada? Aa!
Bana birisi vurursa ben ölüyorum direkt.
İşte ben de o köyü diyorum.
Bana birisi vurursa ben direkt ölüyorum.
Ben orada bir tane kedi evcilleştirdim bu arada, ellerseniz sizi biçerim.
Ben perspektifle iskelet.
Oğlum bana şey, ben ok.
Aa, abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. O nasıl eğim öyle?
<laughs> Oğlum çekil. Bu da elmas zırhlı olan benim. Şerefsiz ve yay verdi, yay çıktıysa bu arada alırım.
Adam delikanlılık yapıp eliyle
Kedi cuh. Kedi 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 cuh. Otur şuraya, otur şuraya, otur şuraya. Evet, evet, evet. <laughs> Banana banana.
Abi ne oluyor? Şaklaban mıyım burada?
<laughs> Ramazan seni öpüşüyor ama.
Tövbe.
<laughs>
Ama doğru, ben cansız varlığım lan. Ben muzum.
Arkadaşlar bu arada ben benim evim nerede olacağını buldum.
Oğlum
Hadi gelin. Ben kiraladım burayı.
O zaman Talha nasıl yürüyor, konuşuyor, <laughs> cansız var.
kardeşim bana büyü yaptılar. Bana büyü yaptılar.
Evet biliyorsun sen aslında bir muzsun.
Bu arada biliyor musun, Ramazan'ın normalde miki yokmuş, mikrofon almış.
Çok mantıklı.
Ben biliyorum.
Yok vardı aslında, vardı vardı.
Oğlum efsane olmuş lan ev. Oğlum evlerin zemini harika. Yok zemin. Sıfır zemin abi.
<laughs> O zemin benden soruluyor aga.
Bir ev yapayım. Mimar Sinan olan Mimar Sinan.
Mimar
Neyi soruluyor?
Sinan abimiz yapar hemen zemini. Mimar Sinan abimiz.
Benim fazla eşyaları.
Aa, bak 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 bak. Oğlum kardeşim bana çok iyi bir tane espri öğretti.
Eşyaları bir ev yapayım.
Banana, sen hani bananasın ya, bilgisayarında banana mı diye soruyor.
Hayır.
Bananayla mı bağlanıyor? Ben patatesle bağlanıyorum açıkçası.
Patates.
Lan dur. İntihar ediyorum.
Oy.
Efendim.
Lan. Arda Ramazan'la cayır cayır yandı.
Köylü. Bak. Sırf köylüye ihtiyacımız var diye seni ellemeyeceğim. Hatta dur lan. Dur lan ben yapacağım. Arkadaşlar en büyük köy.
Ne zaman gelecek bu arada 1.20 sürümü? 1.20 sürümü ne zaman gelecek?
Allah bilir.
İttir.
<coughs>
Beni ne olur öldürsün.
Hadi hadi geri içeri, geri içeri. Anan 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 anan, geri içeri, geri içeri.
Birisi öldürsün. Birisi beni öldürsün.
Ne panik yapıyorsun lan o, bir sus ya. Of of. Anan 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 anan.
Birisi beni öldürsün. Birisi beni öldürsün.
Aa!
Ne?
Öldürsün veya kill atsın.
Kill atamayız. <laughs> Öldüreyim mi?
Evet.
Tek atalım. Hadi ya oğlum.
Kanka bu arada
2 saat senin şeyini bekleyeceğiz.
Hayır.
birisi öldüğü zaman ben yeni mesleğimi buldum bak.
Hayır.
Birisi öldüğü zaman direkt sesini çıkaracağım.
<laughs> Ramazan nereye kadar kaçacaksın Ramazan? <laughs> Lan ev yanacak. Lan.
Bir yatıyor.
İçeride.
2, 2,5, 1,5 kalbimle, hatta dur 2,5 lan harbi 2,5. Bir kalbim var, ikincisi yarım. Dümdüz aşağı kazan ben.
Ya yeter lan.
Sanırım ben daha fazla aşağı kazmayayım, dur. Ben bir yukarı çıkayım bir fırına.
<laughs> Minecraft'ta ilk yapılması gereken şey dümdüz aşağı kazmak. <laughs> Bir şey soracağım. Sence ben 10 numaraları kanacak kadar mal mıyım?
İDK.
Dedim ben kanmam diye. <laughs>
Bak kedini öldürürüm. Kedini öldürürüm.
Balta çekerim.
Oğlum PvP yapmayın lan. Kavga yok. Sakin. Sakin abicim. Sakin. Sakin.
Mal ya. Bak kardeşim şey diyor, direkt kedinin etrafını katman kayası kapla diyor.
Arkadaşlar duyun, Minecraft'ın en değerli cevheri katman kayasıdır. Bunu unutmayın.
<laughs> Kesinlikle doğru.
Çok ben çok iyi Minecraft biliyorum değil mi?
Dur dur gel gel bir şey yapacağım dur. Hayır saldırmayacağım, gel gel Ramazan dur. Bak şimdi. Bak bak dur bir şey yapacağım bak. Toprak <laughs> çıkıyor.
Zombi sesleri geliyor ama aşağı düşecekmişim gibi bir his var. Ah! Lan bir kalbim kaldı sakın.
Öf.
Zombi sakın, bir kalbim kaldı zombi.
Dur be. Şey yapıyorum burada. Heh. Benim yatağım.
Sen bir tane plugin indirmişsin ama bu plugin nasıl bir şey?
Geldim. Beyler geldim.
Hoş geldin.
Dynamic Light diye bir şey indirmişsin Dynamic.
Aga Batın sen nerede kaldın ya? Sen gelene kadar biz demir devrine geçtik.
Ya üf, aman.
Bu kediyi
O kediyi öldürürsem ben de senin kapı otağından bir şey sokarım. Ama anlamazsın ne olduğunu.
Allah katına çıkarsın, Allah katına.
Kediye vurdum.
Sana çok kötü şeyler yaparım Ramazan.
Oo.
Öldü bak istiyorsan.
Sakladım.
Gebereceğim.
Gapple buldum bir de 10 numara 5 yıldız altın elma buldum.
Al.
Talha çabuk bak.
Şu anda denizdeyim kardeşim, bakamam.
Talha Ahmet oyunda yazmış mı sana, baksana.
Aa dur dur dur. Enderman, Enderman, Enderman. Hello Enderman.
Baksana bir.
Hello Enderman.
Dur suyun altına bir kapı koyup bakayım.
Allah da sen belanı verme Enderman. Enderman. WhatsApp'ına bin şuna. Heh. Işınlandı ya.
Ha şu aşağıda, hemen şu aşağıda.
Kanka şey yazmamış.
Ha. Nereye gitti? Heh.
Aa burada burada gel.
Bir tane çakmak yapayım.
Ya Allah'ım yeter. <laughs> Hep. Lan çekil.
Lan.
Diye bir ses geldi ama.
Aa çimenli toprak geldi. Ben bunun hediyesini yaparım. Gel Batın, senin spawn point'ini al da.
Ne?
Demir falan atayım sana birazcık.
Ne? Oğlum benim arkamda batık varmış, haberim yok.
Ne alaka oğlum?
Harbi benim arkamda batık varmış, ben görmemişim.
Ha batık, ben Batın anladım.
Gidiyorum ona.
Da dünyayı da kaydedip açabilirim. O kadar sıkıntı değil de. Neden şu an su?
O kadar da enayi değiliz ya.
Ha. O.
Aa, Allah
Bir dur.
Sunucuya giremiyorum şu an.
Allah.
Ha.
Sunucuya bağlanılıyor da kalıyor.
Ahmet de buraya eklesene Ahmet'i.
Şu anlık bir şey yazmadı.
Bekleyin ben geliyorum bir dakika ya.
Kanka bu arada Arda sen hiç YouTube'a video yüklememişsin ha.
Ya oğlum tabi yüklemedim.
Ben görmedim.
Editi var bir tane videonun. Hasan'la Evade çektik Roblox'ta. Onun editi var. 40 dakikalık video. Bir de ha ben girebiliyorum şu an.
Ha, YouTube'a dönüş kanka YouTube'a dönüş ilk video neden?
Bir de Minecraft'ın bölüm 1'i var. Ha.
Kanka bak YouTube'a dönüş neden ilk video FNF olmasın?
Evet. Ya FNF olmazsa yani.
Lan ne oluyor? Lan! Ben girdim bu arada server'a.
Aynen ben de girdim. Onu ben de fark ettim. Batın. Batın. Gelin arkadaşlar, dur gelin. Hepimiz ortaklaşa şu Batın'ı bir itelim bizim eve doğru.
Dur bekle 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 bekle.
<laughs>
Şöyle itebilir. Nereye? Buraya, şu eve mi?
Suikastır.
Şuradaki eve doğru mu?
Evet.
Şuradaki eve. Dur şimdi.
Ay vurmak yok, vurmak yok, ölebilir.
Oğlum daha kolay oluyor. İçinden geçiyorsun adamın yoksa.
Dur dur, hop hop.
Öl. Ha.
Dur ittireceğiz oğlum shift'le. Aa böyle de gidiyor. Lan! Ramazan. Anan. Anan ya.
Yarı zombiler de survival oynamak istiyormuş.
He aynen.
Aynen.
Al yemek ye, al sana yemek. Ah.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum
Ya vurma, elleme.
Ramazan kedinin yanından geçti, kedi yataktan düştü.
Ya blok da şeye gitti, batına gitti ya. Lan! <laughs> Şerefsiz. Şerefsiz. Anan ya.
Ne oluyor oğlum?
Kedimi kesiyordu.
A
Seni döverim seni. Batın, evin içine gir, şu spawn point'i al. Kedimi öldürme. Şerefsiz. Şerefsiz. Kedi. Allah da senin belanı versin Emre.
Beni yaksana. Beni yaksana.
Kedi gitti.
Ramazan. Ramazan.
Kedi uzaya gitti.
Aa vur bir tane, vur vur beni vur.
Beyler, beyler, beyler şimdi biz Ramazan'ın bizim sunucuda eskiden bir kötü bir hatası varmış.
Vur. Tamam.
Ben Ahmet'e dedim Ramazan özrümü Ramazan Ramazan diyor diye özrümü kabul eder mi diye. Ses gelsin dedi. Şimdi Ramazan ben DM oluşturacağım, Ahmet sen ben. Siz konuşacaksınız, ben susacağım, tamam mı? Susacağız birazcık.
Bu arada ben de kapatacağım şimdi, haberiniz olsun. Dur an.
Tamam.
Ben kapatma değil, pardon, kardeşime vereceğim. Yoksa şu an benim bu başımın etini dıtlayacak.
Tamam. Şimdi ben Ramazan arıyorum, tamam mı? Gel.
Ama arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Ramazan arıyorum.
Ben buraya koordinat atacağım şimdi. Bu koordinatlar şeyin benim özel bulduğum koordinatlar olacak şimdi.
Beyler ben yine
Deniz.
Kanka ben yine gidiyorum. Gelirim birazdan.
Yok yok, zaten ben de oyundan çıkacağım.
Niye?
Kardeşime vereceğim.
Tamam ben sunucuda kalacağım, oynayacağım biraz.
X74 Y62 dur.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
X64 64 74 62 74 62 Z eksi Z eksi 727. Arkadaşlar bu şeyleri yazıyorum. Bu arada ben bir saattir şu an bir kayıttayım. Bu benim en uzun kaydım olabilir.
Maden.
Maden de ekleyelim hadi. Yahu. Heh. Ladın olan Tıt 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 tıt. X 202 X eksi miydi? Yo. 202 U eksi 49 Z Z
2.
2. <laughs> Çok saçma aynen.
Bunu şuraya bir tane koy, onu da öylesine koydum ya. Önemli.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Evet şu an Banana ve Batın ve ben kaldık sadece. İlk video bu şekildeydi. Baya bir yerleştik bence. Bu arada ben şuraya bir tane sandık yapıp artık videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şu gereksizleri at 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 at. Alacağım tabii ki hepsi şu önemlileri. Biftek tabii ki bu. Her zaman yanımda olanlar. Evet bak şey de oyundan ayrılmış, tamam. Neyse. Ya hadi ya, tek tek sıralayacağım mı? Şöyle yapalım. Kapıyı da kapattık. Başka bir şey var mı?
Yok.
Yok, aynen. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ve hoşça kalın. Oh. Şeye bakacağım sadece. Uf, dur dur tamam dur.